Herkese merhabalar. Şu an tam mevsimi. Bu mevsimde yeşil çam kozalaklarını toplayın. Ben bir gece böyle bu şekilde sirkeli suda beklettim. Daha sonrasında ardından akan suyun altında güzelce bunları yıkadım tek tek. Ve şimdi peçeteyle üzerindeki suları alıyorum. Yeşil çam kozalağı ile birçok faydaları bulunan bir yağ tarifi hazırlıyoruz bugün. Hazırladığımız bu yağın ne gibi etkileri var? Dişlerinizi fırçalarken diş fırçanıza 1-2 damla bu yağdan damlatırsanız hem nefesi tazeliyor hem de ağız içi bakterilerini gideriyor. Vücudunuzda ağrılı bölgeler vardır. Romatizma ağrısı, boyun, bel, kireçlenme ağrıları, dizde sıvı kaybı gibi sorunlarla alakalı da yine bu yağı masaj olarak kullanabilirsiniz. Bu mevsimde toplarsanız bu çam kozalaklarını bir elma gibi rahatlıkla dilimleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında çok sert oluyor ve kesmesi, doğraması bunları biraz güçleşiyor. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Az önce gördüğünüz gibi küçük küçük dilimleyebilir ya da bu şekilde halka halka keserek o şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve şu an mutfağım çam kokusuyla doldu. Aynı zamanda strese karşı çok iyi geliyor. Kışın gribal enfeksiyonlarda şöyle burun deliklerinizin uç kısımlarına birer damla bu yağdan sürün. Hem tıkalı burnu açacaktır. Aynı zamanda nezle sorunu ve soğuk algınlığına karşı da iyi bir etki edecektir. Bu yağ ile ayak banyosu hazırladığınız zaman da leğeninizin içerisine ılık su koyun. 10-15 damla kadar bu hazırladığımız yağdan koyun ve ayaklarınızı bu suda 15 dakika bekletin. Hem topuk dikeni hem ayak ağrıları, gün içerisindeki ayaklarınızın yorgunluğu, ayak kokusu, nasırlı deri gibi sorunlar için de çok faydasını görürsünüz. Şampuanınızın içerisine bu yağdan damlatarak canlılığını yitiren saçların canlanmasını sağlayabilirsiniz. Saçlarınız hiç olmadığı kadar daha hızlı ve uzun, daha hızlı bir şekilde hızlıca uzar arkadaşlar. Bu yağ her evde bulunması gereken bir nimettir. Gergin ve stresli zamanlarınızda ya da uykusuzluğunuzda yine burun etrafına süreceğiniz 1-2 damla bu yağ ile hem stres ve gerginliği alır üzerinden, aynı zamanda ne yapıyor? Rahat bir uyku çıkarmanızı sağlıyor. Kuru, temiz olan, ıslak olmayan cam bir kavanozun içerisine hazırladığımız çam kozalaklarını koyuyoruz. Sıkı sıkıya doldurdum. Üzerine ben Hindistan cevizi yağı ekledim arkadaşlar ve kapağını sıkıca kapatıp tam 40 gün güneşte bunu bekletiyorum.
40 gün sonra bunu süzeceğiz ve o şekilde kullanacağız. Sizlerden istek gelirse nasıl süzülüyor ve saklama koşullarına dair tüm detayları diğer videoda aktaracağım.